Ya Rabbel Alemin, sevdiklerimizi koru, kalplerimizi birbirine kenetle, aramıza huzur serp, bize birbirimizin yükünü hafifletmeyi, dertleştiğimizde teselli olmayı, konuştuğumuzda gönül yapmayı nasip et. Evlerimizi huzurla, sofralarımızı bereketle, ömrümüzü sağlıkla donat. Her kapıdan hayırla girmeyi, her işten razılıkla çıkmayı nasip et bize. Nefsimizin değil, vicdanımızın sesini duyalım. Bizi yeryüzünde iyiliği çoğaltanlardan, kötülüğe sabırla direnenlerden eyle. Her gözyaşını rahmete, her imtihanı hikmete, her sabrı müjdeye dönüştür. Bizi yeryüzünde iyiliği çoğaltanlardan, kötülüğe sabırla direnenlerden eyle. Her gözyaşını rahmete, her imtihanı hikmete, her sabrı müjdeye dönüştür. Ve bizi birbirine dua eden, birbirini Allah için seven kullarından eyle. Ey rahmetiyle her şeyi kuşatan Rabbimiz! Bugün ve her gün bize rahmetinin gölgesinde bir nefes lütfet. Her hüznümüzün ardına umut, her yorgunluğumuzun ardına dinlenme nasip et. Kalbimize öyle bir huzur indir ki, dünya karmaşasının ortasında bile senin varlığını hissedelim. Bizi imtihanlarımıza sabreden, nimetlerine şükreden, her halinde sana yönelen kullarından eyle. Dualarımızı gönlümüzden geçen en güzel şekliyle kabul buyur. Hayatımızı senin rızana uygun kıl. Ömrümüzü bereketli, sonumuzu hayırlı eyle. Rabbim bizi kalabalıklarda değil, kendi içimizin sessizliğinde buluştur seninle. Gönlümüze öyle bir huzur indir ki, fırtınalar kopsa da içimizdeki sükunet hüküm sürsün. Dertlerimizi dermanına, yalnızlığımızı yakınlığına, sessizliğimizi zikrine dönüştür. Kalbimizi nefsin gürültüsünden arındırıp senin nurunla aydınlat. Bizi dünyaya meyletmeyen, gönlüyle değil kalbiyle gören kullarından eyle. Zira Mevlana der ki, gönül bir aynadır. Sen neyle doluysan onu yansıtır. Kalbimizde sevgi olursa dünya güzelleşir. Kin olursa her şey kararır. O halde bize öyle bir kalp ver ki affetmeyi sevinç, susmayı hikmet, şükretmeyi ibadet bilelim. Ey Rabbimiz, her nefeste seni anan, her işinde sene sığınan bir gönül nasip et bize. Ey kalpleri huzurla dolduran Rabbimiz, Sabırla sınandığımız her anı bize hikmet kapısı kıl. Tevekkülümüzü sarsma, inancımızı eksiltme, bize sabrın tatlı meyvesini tattır. Nefsimizin oyunlarına düşürme, kalbimizi sana yönelten aşkınla doldur. Dünya bizi yorsa da gönlümüzü senin huzuruna bırakıp sakinleşelim. Gözyaşımız rahmet, sessizliğimiz dua, sabrımız secde olsun. Amin.